Burası sanki onun evi de çiçek yolluyor bir de. Hayır gönderdiği de çelenk gibi görgüsüz. Gel.
Bunlar beklediğiniz postalar galiba.
Bırak şöyle. Bir dakika durur musun? Biraz önce mutfakta yaşanan o tuhaf durumun bir daha tekrarlanmamasını istiyorum.
İnanın bana da sürpriz oldu.
Sürprizler güzeldir, evet. Ama yapılma şekilleri de önemli. Bundan sonra kim sana ne yollayacaksa evine yollayacak. Buraya değil.
Bakın benim de haberim yoktu. Gerçekten eğer bilseydim...
Tamam. Açıklama yapmana gerek yok. Bir daha tekrarlanmasın yeter. Çıkabilirsin. Ne oldu sana? İyi görünmüyorsun. Birinden mi korktun sen? Ha?
Of Kudret, hiç sırası değil. Of.
Açma telefonu sen, açma. Dünya kaç bucak göstereceğim sana. Açma.
Alo. Meryem Hanım.
Bana bir daha çiçek yollama olur mu?
Niye? Beğenmedim onu.
Su iç kendine gelirsin. Şimdi de teşekkür faslı başladı galiba.
Şaka kaldıracak durumda değilim. Söylediklerimde ciddiyim lütfen.
Tamam. İyi tamam. Göndermeyiz bir daha. Olur biter. Tamam.
Ömer? Ne oldu ablacığım, iyi misin?
Öncelikli görevin çocuk demiştim sana. Ama görüyorum ki sözlerim çok ciddiye alınmamış. Bir şeylerden korkmuş. Bana söylemiyor. Belki sana söyler.
Ablacığım? Ablacığım? Ne oldu sana? Neyden korktun? Yine böcek falan gördüğünü mü sandın? Allah Allah. Gel bakayım. Bu ara sen çok korkar oldun. Bir şey de anlatmıyorsun. Gel bakalım, gel ablasının bir tanesi.